Selamlar değerli dostlarım. Salı günündeyiz. Yarın çarşamba. Çarşamba niye önemli? Enflasyon verisi açıklanacak üç Aralık. Şimdi enflasyon verisiyle alakalı tabii biliyorsunuz İstanbul Ticaret Odası'nın e, açıkladığı enflasyona baktığımızda hep şu görüş oluşmuştu. Evet, bu TÜİK'in öncüsü ve TÜİK beklenti altı bir enflasyon açıklayacak diye bir düşünce hasıl oldu. Bazı ekonomistlere göre evet birin altında olacak ama bazılarına göre bu ayki bu sapma ve e, beklenti altı oluşması normal ve TÜİK'te de yine e, evet bir buçuğun altı gelir ama bir nokta iki civarı gibi bir aylık enflasyon gelir gibi bir düşünce var. İzleyeceğiz, bakacağız. Tabii bu oranın e, ne şekilde geleceği faiz indirimleri noktasında da bir fikir verecek. En azından herkes buna göre bir projeksiyon kendi zihninde oluşturmaya çalışacak. Buradan bir çıkarım yapmaya çalışacak. Ama şunu biliyoruz, yani Merkez Bankası faiz indirecek. Faiz indirimlerinin zorunlu olduğunu ve mecburiyet hale yapıldığını uzun süredir anlatıyorum. Burada önemli olan kaç puan indirilecek ve piyasa bunu nasıl karşılayacak? Birin altında bir enflasyon gelirse, yani gelmeme olasılığının da tabii olduğunu söyleyebiliriz. Genel piyasa beklentisi bir nokta ikiler civarında. O zaman çok daha yüklü bir faiz indiriminden bahsedilebilir ki iki yüz elli baz puanlar falan konuşuluyor. Ee, ama e, birin üzerinde gelmesi, bir nokta iki civarı, bir nokta üç civarı gelmesi yine faiz indirimlerini devam ettirir ama bu kadar olmaz gibi bir düşünceyi insanların e, zihninde olgunlaştırıyor. bir buçuk üzeri bir enflasyon açıkçası beklenmiyor çok fazla. O gelirse bu sefer faiz indirimleri ve dezenflasyon süreciyle alakalı tereddütler oluşabilir. İzleyeceğiz, göreceğiz. Benim tahminim bir nokta iki hatta altında olabilir. Ee, bu piyasayı bozucu bir etki yaratmaz ama özellikle borsa yatırımcısı açısından birin altında bir enflasyon elbette ki hani inandırıcılık noktasında hepimiz benzer şeyleri düşünüyoruz ama piyasa bacağına bakarsanız daha yüksek oranlı faiz indirimleri açısından piyasayı rahatlatır ve mesela bugün Borsa İstanbul'da karışık bir seyir vardı. Yatay bir bantta ilerlediğini söyleyebiliriz. Dünkü o coşkulu hava yoktu. Yarını bekliyor belki de ve yarından sonra eğer beklenti altı bir enflasyon TÜİK tarafından açıklanırsa borsayı daha pozitif etkileyecek bir süreç karşımızda olacaktır. Bu belki bir katalizör olacak. Onu izleyeceğiz, göreceğiz. Bununla birlikte yine de Borsa İstanbul'un kapanış seviyelerine baktığımızda önemli. Uzun süredir on bir bin üzerine çıkmaya çalışıyordu, çıkamıyordu. Bugün biraz yatay bir seyir izlese de gün içi negatif, pozitif hareketler gösterse de kapanış itibariyle on bir bin yüz yirmi üç, on bir binin hatta on bir bin yüzün üzerindeyiz. Bu güzel bir kapanış, kötü değil. Devamının gelmesini bekleyebiliriz ki bu dünkü yayınımızda da anlattığımız gibi seviye olarak on bir bin doksanların üzerinde kapatması iyiydi. on bir bin yüz ve bu yüz yirmi üç seviyesinin üzerinde kalırsa daha yukarı on iki bin iki yüz seviyelere kadar yolculuk devam edebilir. E, ve dediğimiz gibi enflasyon verisiyle birlikte belki bunu katalizör olarak kullanıp e, hızını arttırabilir. Onu izleyeceğiz. Haber akışları önemli. Sadece tabii veriler belirleyici değil Türkiye'de. Siyasi haber akışları önemli. Siyasetin gündemi oldukça yoğun. Cumhuriyet Halk Partisi, e, iktidar partileri arasındaki <clears throat> sözlü düellolar devam ediyor. Bu terörsüz Türkiye süreci devam ediyor. Devlet Bahçeli'nin Bahçeli'nin açıklamaları belirleyici olmaya devam ediyor. Dolayısıyla buralarda e, önümüze neler geleceğini açıkçası bilmiyoruz. Fakat piyasayı destekleyecek, katalizör olabilecek bir olumlu haber akışı da yine yönün yukarı devamı noktasında fayda sağlar. Piyasayı rahatlatıcı bir etki yaratır. Dün de şunu söylemiştim biliyorsunuz, yani e, düşüş dönemlerinden sonra birileri toplar ama belli bir noktaya kadar küçük yatırımcıyı döke döke götürür ve hissetmezsiniz nasıl yükseldiğini. Şu an on bir bin yüz yirmi üç endeks. Herhangi biriniz bundan bir şey anladınız mı? Sormak istiyorum. Yaz, yorumlara yazın. Anlamadınız büyük ihtimalle. Çünkü küçük yatırımcıyı mutlu edecek yatırımcının geneline bir pozitif etki edecek bir yükseliş değil bu. Hisse bazlı, endeks bazlı, zaman zaman ayrışan pozitif şirketlerin hareketleriyle bir noktalara ilerleyen bir endeks var. Bunun genele yayılması gerekir ki bir hareketin bütünsel olarak yukarı yönünü göstermesi gerekir ki herkes bundan faydalanabilsin. Ee, tabii haber akışlarını izlemişsinizdir. Ee, bazı eski futbolcular da dahil belli insanlara borsada belli hisselerde yaptıkları manipülasyondan ötürü cezalar verildiğini görüyoruz son günlerde sürekli. Ve e, bu cezalar veriliyor, tamam, kabul. Eğer bir manipülasyon varsa elbette ki cezalar verilsin, cezasız kalmasın. Ama sorun şu ki bunlar sürekli oluyor ve küçük yatırımcı kaybediyor. O kişilere cezalar verilse bile <clears throat> pardon, küçük yatırımcının kayıpları bir şekilde telafi edilmiyor. Böyle bir süreç yok. Dolayısıyla yani kimin nerede ne işlem yaptığı çok belliyken ve e, belli başlı spesifik hisselerde sadece bu olmuyorken e, bunun hani her şey bittikten sonra cezalandırılması küçük yatırımcıya çok bir katkı sağlamıyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Sadece bazı hisseler değil, e, S P K'ya buradan seslenebilirim. Açsınlar son iki haftalık Borsa İstanbul'daki hareketlere baksınlar. BIST yüzdeki adı sana bilinen bir sürü hissede neler olduğunu görsünler. BIST elli, BIST otuz. Bununla birlikte endeks bazında baksınlar. Mesela neden bankacılık endeksi her gün farklı bir e, hareketle ilerliyor? Kim neyi nereden alıyor, neyi nereden satıyor? Belli çok büyük adı sanı bilinen hisselerde bir gün yüzde yediler sekizler olurken öbür gün neden yüzde dörtler beşler düşüyor ve ertesi gün yine hiçbir şey yokmuş gibi ilerliyor. Ve birçok hissede nasıl bu oluyor? <clears throat> Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Birçok hissede maalesef sıkıntılı süreçler yaşanıyor ve bu herkesin gözünün önünde oluyor. Buna önlem alınmak zorunda. Aksi takdirde küçük yatırımcı borsa yükselse bile maalesef varlıklarını kaybetmiş olacak. Birçok insan zaten ciddi zararda bekliyor. Bunun stresini yaşıyor. Bunun dışında e, C D S primimiz iki bin on sekizden sonra iki yüz otuz üç e, puanla en düşük seviyesine ulaşmış durumda. E, Mehmet Şimşek tabii ki bunu hemen e, ifade etti. E, büyük bir başarı olarak gösterdi. Tabii böyle e, tabloları gördüğümüzde şunu bekleriz. Yabancı yatırımcı niye gelmiyor o zaman? Yani bu borsadaki yabancı oranı niye artmıyor anlamlı bir şekilde? Bu kadar varlıklar ucuzken niye gelmiyor? Yani demek ki C D S primimiz düşüyor ama bir şekilde ikna edemediğiniz bir e, yapı da var. Onun ikna edilememesinin temel sebebi nedir? İşte bunu açık açık ortaya koyup önlemini almak zorundalar. O temel sebep şu: kur belirsizliği, e, siyasi belirsizlik ve kur belirsizliğinin diğer bir ifadesinde bir e, yabancı e, yatırım kuruluşu, e, carry trade ağırlıklı pozisyonları olan Türkiye'de bir kuruluşun bugün haberlerde görmüşsünüzdür. İfadeleri var iki bin yirmi altıya dair. Evet, e, dolar T L'de kısmi yavaş yavaş artışlar bekleseler de yüksek carry getirisinin devamını bekliyorlar. Yani Türkiye'de şunu çok açık söylüyorlar. Enflasyon kadar T L değer kaybetmiyor. Dolayısıyla enflasyonu yüksek seyredeceğini, yapışkan olduğunu, T L'nin reel e, değerini koruma politikasının da devam edeceğini, T L'de kısmen aşınma olsa da bu carry getirisinin onu fazlasıyla telafi edeceğini, bu anlamda Türkiye'nin iki bin yirmi altıda potansiyel taşıdığını söylüyor. Ez cümle şu: enflasyon çok yüksek olacak, kur baskılanmaya devam edilecek, biz de o carry trade getirisini elde etmeye devam edeceğiz. Ee, aslında söylenen şey bu. Bir noktada da kuru baskılamaya devam edin sinyali, eğer bizim burada kalmamızı istiyorsanız gibi bir şey e, sonuçta çıkarabiliriz. E, ve bu açıklamaları yaparken bu risklerimizi de, kur riskini, enflasyon riskini, enflasyonun yapışkan ve kalıcı halde olduğunu da maalesef açık açık söylüyorlar. E, Mehmet Şimşek'in anlattıklarından çok daha farklı bir tablo ortaya koyuyorlar. Maalesef tablomuz bu. Yani hep uzun süredir anlattığımız bu yanlış işte e, kur politikası, enflasyon verilerinin kimseye güven vermiyor oluşu e, ve bu tablonun yarattığı e, negatifliğin e, sıcak paraya son derece bağımlı bir yapı oluşturduğunu, onların da istediği koşullar oluştuğunda kısa süreli olarak e, karını almak için gelip sonra hemen çıktığını ve bunun da zarar, e, içerideki küçük yatırımcıyla birlikte vatandaşın geneline zarar vermeye devam ettiğini ve ekonomik tabloyu daha da geriye götürdüğünü hep anlattık. Maalesef o süreçleri yaşamaya devam ediyoruz. Ama günün sonunda baktığımızda önümüzdeki e, süreci bir özetleyelim. E, bir, Faiz indirimi Merkez Bankası yapacak on bir Aralık'ta. Onun oranının ne olacağına bakacağız. İki, yarın TÜİK'in açıklayacağı enflasyon borsa açısından da en azından beklentiler açısından önemli olacak. Orayı takip edeceğiz. Hani beklentinin çok üstünde bir enflasyon gelmezse yine sıkıntı olmaz ama bir tık altında, biraz daha altında gelirse, özellikle birin altında gelirse borsa için pozitif olacağını söyleyebilirim. Ama netice itibariyle ülkenin geneli için baktığımızda açıklanan verilerin sağlığı daha önemli. Bu e, sağlıklı olup olmayacağı konusundaki tereddütler de maalesef giderilemiyor. Bunları hep birlikte izleyeceğiz. Asgari ücretle alakalı görüşmeler devam ediyor ama orada asgari ücretin artık herhangi bir umudunun kalmadığını dün de konuştuk. Çünkü artış oranı ne olursa olsun açlık sınırının altında kalmaya devam edecek asgari ücretli. Emeklinin büyük bölümü keza öyle. Yani ekonomik tablo, yaşananlar, piyasalarda yaşananlar ve bu yaşanan tabloyu düzeltmesi gerekenlerin anlattıkları maalesef e, çok örtüşmüyor. Bununla birlikte bazı hususları da değerlendirmek lazım. E, bu toplumda yaşıyoruz. Sadece işimiz piyasa ya da ekonomik veriler değil. Mesela izlemişsinizdir sosyal medyada, ben de değindim. Ee, bir e, genç kadına iki tane e, tırnak içinde sapık e, saldırıda bulunuyordu ve iki kişi gelip o kızcağızı kurtarıyordu. Ve bu kişiler birkaç ay yattılar ve sonra salıverildiler. Ve öğreniliyor ki bu insanların birden fazla suçu var aslında. Gasp vesaire gibi. E, şimdi bu insanlar sokaklarda dolaşırken kadınlar nasıl güven içerisinde, çocuklar nasıl güven içerisinde dolaşabilirler? Bir sürü suçu var. E, aleni bir şekilde ulu orta herkesin içinde taciz ediyor. Çok daha ötesini yapıyor. Ve çok rahat bir şekilde dışarı çıkabiliyorlar. Bunların toplum olarak e, çok net bir şekilde e, hep birlikte e, total bir bilinçle dile getirilmesi lazım. Çünkü bunun sağcısı solcusu yok. İktidara oy vereni, muhalefete oy vereni yok. Bu sapıklar toplumda dolaşırken hiç kimse güvende değil. O yüzden altını çizmek istedim. Son derece önemli. Yani gerçekten bu suçluların dışarıda olabilmesini ben anlamlandıramıyorum. Neye istinaden e, tahliye ediliyorlar? Gerçekten akıl sır erdirmek mümkün değil. E, aklı selim bir şekilde tekrar gözden geçirilip bu insanların ciddi manada cezalara çarptırılması gerektiğine inanıyorum. En azından vicdanım bunu söylüyor. Kimsenin, çoluğunun, çocuğunun, eşinin, kardeşinin, işte kızının, annesinin başına bir şey gelmeden, birilerinin başına bir şey geldikten sonra birilerini cezalandıran bir anlamı yok. Tıpkı borsadaki gibi. Yani insanlar varlıklarını kaybettikten sonra üç beş kişiye manipülasyon yapıyorsun diye ceza vermenin de bir manası yok.
Olan oluyor, kaybeden kaybettiğiyle kalıyor. O yüzden buralara da değinmek istedim sevgili dostlarım. Bir diğer hatırlatma, her videoda yapıyorum. Hala e, maalesef hani e, yeni izleyenler olabiliyor ya da izlemeyenler olabiliyor, inanabiliyorlar. Sosyal medyada çok sayıda sahte hesap var. Adımı, resmimi kullanan. İnsanları Telegram ve WhatsApp gruplarına yönlendiriyorlar. Ve maalesef sahtekarlıkla cebindeki paraları çalmaya çalışıyorlar. Şunu ifade edeyim, benim herhangi bir paralı ya da parasız WhatsApp grubum yok. Paralı ya da parasız bir Telegram grubum yok. Kimseye bir herhangi bir mecrada tüyo verdiğim bir e, yayınım vesaire yok, grubum yok. Instagram'daki resmi hesabım Emre Sirin seksen iki. E, X hesabındaki resmi hesabım Emre Sirin Yeni. Ve kendi firmamın e, resmi iletişim adresleri de emre et emresirin nokta com, cemre et emresirin nokta com, info et emresirin nokta com. WhatsApp mesajıyla ulaşmak isterseniz de beş yüz otuz üç sıfır otuz sekiz yetmiş dokuz doksan yedi. Bu zaten hem Instagram'da hem de X hesabımda profile sabitlenmiş bir şekilde bu resmi iletişim adreslerimi görebilirsiniz. Ancak bunlarla ilgili, yani bu hesaplardan bana danışmanlık, eğitim, yatırımcı koçluğu vesaire ile ilgili dönüş yaparsanız size sağlıklı cevap verilecektir. Diğer hesaplar sahtedir, inanmayınız. Takip istekleri gönderiyorlar insanlara. Bir takım yerlere yüksek getiri vaadiyle yönlendiriyorlar. Asla lütfen inanmayınız. Evet sevgili dostlarım, bugün de piyasaları ve ekonomiyi böyle hep birlikte yorumlamaya çalıştık. Sizlerden ricam, bu yayını anlamlı ve faydalı buluyorsanız abone olarak izleyiniz. Beğenmeniz önemli, yorum yapmanız önemli, paylaşmanız önemli. Ve bu destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Umuyorum daha güzel, bol kazançlı, öncesinde tabii ki sağlıklı günler önümüzde hep birlikte olur. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.